Da Volkiler geldi, gel yen bunlardan.
Ha.
Bunlar da iyi.
He iyi.
Niye birden durdun lan?
Alt koştum.
Bekle dur, koşma buraya dur.
Koşmanın çamaşır pikti herhalde.
A site ölü.
Geldim.
Çamaşır var önde. A site alt atladı, alt atladı.
Gri var.
Bir can bir can.
Öldü alt.
Gri öldü.
B M R B M R.
Outside var.
Geldim dur. Geldik.
B M R outside.
Az az oyala, az oyala.
B M R
B M R low.
Aset mi?
var.
Kısa smoke attım. M K üçüm var.
At saydı at.
Helal lan.
Gladio kazandı.
Koşmasın bundan.
Enzo hile diyordu en son.
Bombayı kur ve patlat.
Hoca arkandan gireceğim, kısa açacağım.
Okey.
Üçüncü kısa smoke.
Amer attım ben. Smoke.
Kapı.
Gel.
Ronaldo.
Outside var.
Site öldü.
Hani kısa smoke nerede?
Altta.
O da öldü. A site bir daha, A site bir daha, A site bir daha.
Outside.
B M R bir can, B M R bir can.
B M R öldü. Outside.
Site son.
Outside low.
Bir can, bir can.
Nice oğlum.
Helal.
Helal.
Gladio kazandı.
Koşmasın bundan.
Kapı yaran taarruz iş başında.
Bombayı kur ve patlat.
Koşman vardır. Önden çık.
Alt. Alt geldim.
Uğrayayım diyecektim A F K.
Ay burası.
Yavaş öne gel, biraz aşağı.
Geldim geldim.
Ben de alttayım.
Abi takımda taarruz olunca var ya benim bir oynayasım geliyor.
Ronaldo var.
Atsanız ama abi tekleri.
Ben bir tane attım sağa doğru.
Bekle ben atıp yukarı çıkacağım.
Sağdan pikliyor ya.
Mavi pikliyor mavi.
La alt atlamış.
Aa, altı atlamış, altı atlamış. Enti enti.
Ölü. Öldüm arada.
Sekiz.
Helal.
Ah be hoca.
Hele hele.
Zula kazandı.
Uç.
Hele hele hadi hadi.
Niye uçması ya?
İyice.
Bombayı kur ve patlat.
Ben uç basıyorum oğlum sabahtan.
Ha.
Kapıyı yarayacağım taarruza.
Ben sevmiyorum bu Genzo'yu. Anasını bacısını sikeyim. Ya kısa smoke'la arkasından girdim. Afrika kalmayın. Tahmin önü A side A side A side at bomba.
Öyle. Öyle.
Hele kısa kısa gir gir. Tara sadece kısa. Birinci mavi A side.
Birinci mavi love.
A side olabilir.
Outside. Helal.
Outside öldü.
Alt olabilir, alt olabilir, alt olabilir.
Alt yok. Bizim mavi
Arka arka arka.
Bizim abi, bizim abi. Gri gri.
kapı. Solda.
Rojbin'e bak, önünü görmez. Alsana haydi. Yapma. Oğlum Ares'in yok mu?
Zula kazandı.
Ares bunu lan vuramıyorum.
Kapıyı da güzel yardım ama ya.
Bombayı kur ve patlat.
Geldim. Kapıyı iyi yerdik de. Bir tık sak.
Yarayım mı bir daha?
Arkandan deneyeceğim.
Yani. Louis Bella kimse bacısını sikeyim. Kesin bu şey amına koyayım. Charles Charles ıskalamıyor.
Ölü.
Oo, smoke smoke atıyor. Çöp çöp.
A site yedi bomba.
Görmüyor o bebeği. Kısa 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 alsaydı.
Site ölü.
Hele kısa kısa kısa.
Çöp.
Bak ıskalamıyor, görüyor musun? O orospu çocuğu. Siktim bunları. Kısa ortak ikinci mavi. Soldan pikleme, solu kesiyor mu?
Hele.
Öldü.
Tamam.
Kısa orta kısa orta kısa orta.
Kısa orta.
O ne oğlum?
Beyler.
Baksana bak bak info.
Zula kazandı.
Lübella hile bu arada. Evet.
Adamın çıkışından belliydi zaten.
Bombayı kur ve patlat.
Bakayım Jars o.
Bence o.
Aynen Jars.
Gir kapı arkandan giriyor.
Deniz'e diyordur gitti amına.
Kö köklenen orospu çocuğu yazacağım şimdi.
Gel. A site, A site çöp, A site çöp.
A side.
A site öldü.
Kısa kısa.
Kısa B M R A site. A site da var.
Asayt asayt.
Kısa.
Bu ne?
Zula kazandı.
Lübella izliyor bana. George Bin C T'le Makro'ya bak. Hem yavaşla da alak şunları.
Bombayı kur ve patlat.
Anasını sikeceğim birazdan T S'den. Biraz daha böyle ıskalamasın. Alt gelin alt. Eritek şunları. Hadi satmayın ciddiye bağla.
Deniyorum ha kapı.
İkidir clash veriyoruz.
Çamaşır bitti.
Tente tente alt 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 sağ alt sağ.
A site.
Güzel. Geri
A site var.
Oğlum bak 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 hiç.
gel geri gel.
Bak. Bu çocuğu.
Bak o ananı siktim senin. Orospu çocuğu yazdım.
Hiç kaçırma yok.
Zula kazandı.
Hiç.
Bombayı kur ve patlat.
Hadi aldık böyle. Dördüncü Ronaldo.
Yazdım teyzene. Kök, kökten orospu çocuğu yazdım.
Ronaldo'yu keseceğim.
A F K'lar var bana yazdı galiba.
Site yeşili var.
Veya B piklemiş beni vuruyor.
A side var.
B M R B M R birinci mavi.
A side ben var.
Amer.
Amer geldi. Oğlum şunlara baksana.
Zula kazandı.
Oğlum Ronaldo koşacağım da kanka Ronaldo'ya smoke atmanız lazım.
Hile bu çocuk. Bak çıkartmıyor gördün mü?
Bombayı kur ve patlat.
Ronaldo'ya beş bomba atalım. beş.
Amına kodum çocuklara.
Ne yapıyoruz? Yeni mi?
Şöyle alalım da.
Ronaldo'ya bomba atalım.
Bombala bombala.
Yemedi.
Demiyor ki.
Mavi pikleyecek.
Dört tane A yapmışlar. Ne Allahsız bunlar la.
Alt.
Gel gel.
B M R.
Uy vuramadım.
B M R var. B M R.
B M R var. Helal. Canım bir.
Girdi abi.
Helal lan.
Öyle nasıl yardım amına kodum çocuk.
Gladio kazandı.
Var ya dört A yapmışlar.
Devre. Roller değişiyor.
Tamam hadi hadi kilitledik burada bunları hadi.
İlk eli alalım. Önemli olan o.
Ne diyorsun o e diyor.
Çok seri kısa koştum.
Bomba
Çok seri koştum.
A'da sniper aldım.
bölgelerini koru.
Amına kodum çocuk. Oyun sonu sövüş var T S'de. Gideceğim. Kitleyin lan şunları hadi.
Girdi.
Girdi.
Alt var.
E S.
Alt var.
Alt ölü.
Helal oğlum, helal
Oç oç.
Gladio kazandı.
oğlum, helal. Hadi beraber hadi altı altı. Kapı çık.
Yani yan şunları, yan şunları çıkamazlar, yan şunları.
Bomba bölgelerini koru.
Kapı sen çık Umut. Ben B'ye gittim.
Gel buraya Genzo gel.
Kaçıncı banlı yiyecek orospu çocuğu ya.
<clears throat>
H S yapıyor biri. Diğeri de ince kesecek.
Basmazlarsa full alt oynuyorlar ha.
Öldü.
Helal. Alt atlamasana Umut bunlara. Çok alt yapıyor. Be dikkat.
Mavi öldü.
Helal, geldim yanına.
Kapı arkası vuruyor.
Bende smoke şey yok, şey yok, susturucu yok.
Mavi iki bomba yedi.
Hay bros ben saldım seni
Kendim eri
Mavi benimkini de yedi.
buraya.
mavi. Kendim eri mavi.
Abi smoke yeri. Öldü. Tente şey şey manav.
Helal size.
Gladio kazandı.
Hadi.
Kapı çıktım, kim geliyor arkamdan? Gel Aybros.
Bomba bölgelerini koru.
<laughs> Ananı sikeceğim diyor Genzo da bana. <laughs> Çocuklar.
Genzo'ya bak.
Ben bunları bir anlattım kesin.
Girdi.
Altı yedi.
Alt var. Alt var. Öldü.
Alt bir ölü. İki ölü.
Mavi pikliyor. Alt atladı, alt alt alt.
Kapı çöp, kapı çöpü.
Alt L.
Tamam girme girme girme.
Kendiler gitti. Kendiler gitti.
Öldü.
Öldü.
Hocam abi üstümüze atlayabilir.
User joined your channel.
En, en son kapı çöpüydü.
Sus sus sus.
En son kapı çöpüydü.
Hoca kapı çıkıyor.
Biraz vurdum, elli canı falan var.
Tamam okey. B mi koşuyor?
Helal.
Helal.
Gladio kazandı.
Ne yapıyorsun lan?
Aman
Ne diyor la? Küfür mü ediyor?
Bomba bölgelerini koru.
Sallıyor mu?
Hmm, ben Carso söylüyorum. Genzo da bana özelden söylüyor.
Tamam hadi bırak maç sonu halledersin kanka. Şunu seri bitirelim de.
Allah'ına söyle. <laughs> Aman koydum.
Tövbe tövbe.
Ha Marso oyun sonu sevişler.
Kim?
Hazırlan.
Abi zaten çıldırıyorum.
Orospu çocuklarıyla.
Amına koyayım. Babam beni unutmuş, arıyor beni ki neredesin?
Sus videodayız. Sus be amına.
Bir quality der bu, bir babasını der.
Alt. Bomba atacak.
Satma geç be.
Bomba atacak.
Ölme.
E, aynı anda atlıyoruz. Hazır mısın?
Bir.
Dur. Atla.
iki, üç.
Yok yok. Al sağ sağ sağ.
Öldü.
Sağ bir can Nur. Helal lan.
Öldü. Bir tane daha var. Mavisi.
Tamam, kaçtım kaçtım. Satmasana.
Helal.
O da o da o solda.
Helal.
Helal.
Helal oç bas oç bas.
Gladio kazandı.
Kapı çıkacak. Kapı çıkacak.
Bomba bölgelerini koru.
Gel hoca.
Haybros gel B'ye, B'ye al.
Ben çamaşır atlayacağım. Çamaşır atladınız mı hiç?
Atlama ön öndesin. Kapıyı vur la. Ben alta bomba atacağım. Ya sen bilirsin ya da ya.
Kapı iki girdi. Bir tane daha.
Üçlü üstü. Koş bir.
Gri sağda sağda sağda.
Ahmet. Demet.
Öldü.
Alt.
Info.
Alt. Sandalye tarafı.
Geliyor alt.
Öldü.
Helal. Mavi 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 mavi.
Mavi. Mavi sol.
Helal oç.
Helal sen.
Oç.
Gladio kazandı.
Ben öyle yazdım vurmadı gördün.
Bomba bölgelerini koru.
Ezik oğlu ezik cart.
A'ya gelen Amer'e bir smoke atabilir mi?
Ben attım, en arkadayım.
Atıyorum. Tamam at. Kapı giren yok.
Volki tolki de karşıda amına.
Mavi var.
Alt sol atla vur. Atla vuramadım.
Ben de vuramadım.
Öldü.
Mavi koşar.
Alt var. Alt gördüm.
Attım ya bu. Ama benim
Alt beni vurdu alt.
Yemiyor ki kafaya.
Helal helal. Bak hiç basmayalım.
Zula kazandı.
Bak özgüveni aldık tamam, hiç basmayalım. dokuz alalım sonra alalım özgüveni. Hadi.
benim sattığım elleri hep kaybediyorum.
Bomba bölgelerini koru.
Niye amına koyayım? Neyse hadi.
Hadi bak dokuz bu eli garanti alıyoruz hadi.
Açın. Aynen al.
Ben neredeyim?
Ekstra denemeyin. Denemeyin bir şey. Atlamayın alta. Ama atlamayın tekrar söylüyorum. Atlamayın bir yere. Atla.
Kapı sonradan dener.
Bomba tuttular hiçbir yere atlamayın. Biz sadece alt sol aynı anda atlayacağız.
Mavi diğeri.
Gel. Bir atlıyoruz gel.
Bir,
Atlıyorum.
iki üç atla.
iki, üç atla.
Alt left.
Beni vurdu.
O da öyle gel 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 gel. B oynama. B'de niye atlıyorsun?
Kapı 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 kapı.
Mavi sağ iki, mavi sağ iki.
Mavi, mavi iki, mavi iki.
Niye maviden atlıyorsunuz ki?
Kanka B atlamayın.
Oğlum iki kişi altı atladı, ben de maviden oynadım.
Dur bekle. Gel gel pus. Alsa da gitme sesi versene. Ben vuracağım onu. Alta da bak ama alta da bak. Tamam, alta bak. Ay vurma ananı çekeyim ya. bir v bir bırak. Ölme bak lastik ortasını çıkar vurur.
Helal. Taarruz.
Biraz orospuluk yapacağım. Sen Asset'te kal. Çıktı mı?
İnfonu verir.
Çıkmadı mı?
Çıktı.
O öyle sadece öyle. Direkt geldi ki bomba kurmasına kadar öyle.
Ölme ölme.
Amer koşturmasana bana.
Yo yo oğlum ben arkandayım.
Ha tamam.
Ben ele aldım sen ölme yeter.
Geldi. Asayt. Seni bilmiyor.
Helal.
<laughs>
<laughs>
Gladio kazandı.
Bana kodumun çocuğu.
Hoca geldim hoca.
Bomba
Gel.
Koşacaksın Amer'ine smoke atarım.
bölgelerini koru.
Koşacağım gel.
Mavi var.
Atlamayın bir yerler. At Neyse Nus koştu. Koş koru onu.
Öldü.
Atla A'dan aşağı atla. A'dan aşağı atla.
Gel.
Alt var.
Ananı avradını helal lan
Aa.
Gladio
takım.
Haha.
kazandı.
Dur Naciye'yi pokeleyeyim.
Maçı kazandın.